Efendim Ebru Gündeş'in çocukluğu gelecek ekranlara. Hiç değişmedim diyor kendisi. Bir görelim bakalım o fotoğrafı.
<laughs> Aynı. Burun, dudak.
Yani bu kadar net bir fotoğraf değildir de o çocukluk fotoğrafı.
Yalnız evet yani bu
<laughs>
Bir oynanmış yani sanki.
yani valla gençleşirken bile böyle değildi.
Hmm.
<laughs> Yani burada çok harika yani müthiş.
<laughs> Biblo dediğimiz çocuk değil mi?
Yemin ederim al ye. Bu Hande Erçel falan olmasın?
<laughs> Ama Ebru Gündeş'in yüzü güzeldi ilk çıktığında.
<laughs> Başkası.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Arto sen daha iyi hatırlarsın.
Yani Ebru Gündeş bence hiçbir zaman güzel kategorisinde değerlendirebileceğimiz bir kadın olmadı.
Evet, ona her zaman şey hani mecazi anlamda söylüyorum. Fare derlerdi.
Aa.
Aha.
Yani zamanında o şekilde mi?
Evet, böyle dişler önde böyle aralıklı bilmem ne.
Hani
Ama herhalde 16 yaşından beri sahnelerde, 16 yaşında çıktığından beri çok büyük bir ses ve harika bir sanatçı.
Evet.
Hiçbir zaman kadınlığıyla ya da bilmem nesiyle hani olmadı. Her zaman sanatıyla önde oldu. Tabii aşklarıyla, aşklarıyla.
Her zaman sana şimdi geliyordum oraya.
Hayır yani tabii ki.
Dur.
<laughs> Sanatı artı
<laughs>
Dur Allah aşkına
aşkları.
Hayır yani güzelliği anlamında güzelliğiyle hiçbir zaman hani güzelliğiyle torpil olmadı ona
dur.
Ama Ebru Gündeş'in ne vardı biliyor musunuz?
hiçbir zaman.
Yani bunca yıldır fark ettiğim bir şey bu.
Söyle bakayım.
Kimi isterse elde etti. Belki o Davudi ses mi denirdi? Sen daha iyi bilirsin bu terimi. Bu yüksek sesiyle o... Hatta İbrahim Tatlıses'in şöyle bir şey vardı. Senin böyle bir ağır abi edan var.
İşte aynen Efe.
Bu erkekleri etkiliyordu galiba Efe duruşu.
Tabii. Erkekleri etkileyen ne biliyor musun? Başarı hayatım. Başarı.
Hı, başarı.
Çünkü çok iyi. İbrahim'i de İbrahim Tatlıses'i de etkileyen onun çok iyi sesi olmasıydı.
Evet.
İbrahim Tatlıses çok iyi sesi olan veya çok güzel kadınlara bayılır. Onun da çok iyi bir sesi vardı. Onun için onu dinlemeye bayılırdı. O yüzden de Ebru Gündeş onun için hani hala araları iyi mi bilmiyorum.
Hı hı. Önemli yorumcularla.
Acaba hastalıkta gitti mi yanına gitmedi mi?
Hastalıktan dolayı sanki.
Yok.
Gitti galiba.
Rıza ve Ebru Gündeş çok yanında oldular.
Evet, şimdi hatırladım ben de.
Özellikle Rıza İbrahim Bey'e çok jestler yaptı. Çok büyük jestler yaptı. Şimdi hatırladım.
Tamam.
Allah tabii bir şekilde bu sağlık olduğu için ondan razı olsun.
Tabii. Sağlık çünkü bu.
Çok çok şeyler yaptı.
İhtiyaç varsa destek olacaksın.
Tabii şimdi Ebru Gündeş bu fotoğrafı kendi sosyal medya hesabından paylaştı. Biz burada evliliğiyle bu evliliğe giden yoldaki tabii ki sansasyonlarıyla konuştuk birazcık Ebru Gündeş'i.
Heh.
Ama bir çocukluk fotoğrafıyla altına girip yorumları okudum.
Çok kötü şeyler yapmışlar değil mi?
Hiç kötü bir şey yok.
Ha yok mu?
Aa, ne demişler?
Ha iyi.
İnanılmaz bir destek. Hiç sanki şurada yani bir ay öncesinde konuştuğumuz hiçbir mevzu bahis Ebru Gündeş'in başına
Silmemişlerse.
Ha, başka yerden baktım.
gelmemişçesine. Bu sanırım bizde çok büyük bir sanatçı ya da çok ünlü biri olmasından kaynaklı gibi geliyor bana. Çünkü sen de bunu mesela Hadise'yle ilgili de aynı şeyi söylemiştin.
Tabii.
Hani biz burada Hadise'nin ne haberlerini yaptık, neler neler yaptığını hani ekranlara taşıdık.
<laughs> Yani.
Ama siz işte yine onu çok yücelttiniz.
Ay pardon da Hadise'yle Ebru Gündeş'i sanatçı olarak asla yan yana koymam ama büyük olarak demek istiyorsun şöhret.
Şimdi sanatçı olarak tamam. Ama sonuç olarak onlar aynı programda yan yana arkadaş olarak da aynı programın bizler gibi sonuç olarak birer parçası oldular.
Evet.
Arkadaşlardı ama ikisinin arkadaş olarak da yaşadıkları ama bu yaşanmışlıklara rağmen şu anda ikisinin de çok büyük bir herhalde sanatçı olmalarından dolayı halk nezdinde hala çok büyük bir sevgiyle karşılanıyor ve yaptıkları unutuluyor.
Aslında beyin zaten biliyorsun 3 gün sonra acıyı yavaşlatıyor, şiddeti azaltıyor. Zaten biyolojik olarak buna sahibiz.
Ay aşkım unutmadıklarını unutmuyorlar.
Ama o ayrı.
Ay o 16 yıl önce yaptığı yanlışı
Yok yok, unutuluyor.
Ama
çıkartıyor ya.
Bu ülkede her şey olursun, rezil olamazsın.
ne var? Evet ben söyleyecektim şimdi.
<laughs>
Kesin bu kız benden fazla yaşayacak. Bak 2'dir 3'tür bu denk geliyor.
Ah kız.
Evet anne.
Ay Allah korusun.
Yaşadı aşkım.
Hayırlı cumalar.
Allah
Allah sıralı, hayırlı, uzun ömürler nasip
Tam söylemeden önce o söylüyor.
sıralı vermesin.
etsin.
Neyi vermişsin?
Önce sizi versin sıra.
Bizi gömecek ya.
Sakın sıralı vermesin Allah'ın bu cuma günü.
Dur sana bir sürprizim var. Dur sana
Ne?
Allah.
rejiden güzel bir sürpriz geliyor.
Aa ne?
Arto'nun bu psikolojik problemleriyle ilgili çocukluğuna iniyoruz efendim.
Ay.
İnemedik.
Gel.
Ay çok tatlı koca gözlü.
Ve bana şey neydi kız? Deve at gözlü bir şey derlerdi.
Anne eşek gözlü denir.
Eşek gözlü ha.
Evet.
At gözü.
Ay koca.
Sofia Loren ve ben.
Ay.
<laughs>
<laughs> Artık çok tatlı. Muzurluk.
Tatlıyım ama değil mi?
Muzurluk.
Muzur değil mi?
Belli abi.
Oy.
Belli.
O dönemden belliymiş.
Ay, o zaman güzelmişim. Şimdi enkaz.
Ya yine güzel.
Yedisinde neyse 70'inde de o. <laughs>
Ay çok güzel. Ya, gönül ister ki tabii o yıllara dönelim.
Ya çok güzel. Vallahi ifade aynı biliyor musun? Ne değişse olursa olsun.
Sorumsuzluk yıllarımıza dönsek, o yıllarımıza.
Evet.
Yani şurada bir masumluk var.
Vallahi.
Keşke o masumluğunu kaybetmeseydim be Arto.
Bir de sanki saçlarım var o yıllarda.
Ay.
Saçlarım. Sus.
<laughs>
Ay Arto ya. Ay çok eğlendim ben.
Sende saç ektirme var mıydı?
Var. Ay, biraz şey yaptım.
Var değil mi? Şey yaptın mı?
Ama
Biraz bir elden
Doldurttum.
saplamadın sen galiba.
geçirdin.
Bir ara şeyle geziyordun. Kasket.
Bone kız <laughs> beni Meriç Erkan gibi, Erkan Meriç gibi ben de doğru yola sapayım dedim ama benimki çabuk bitti.
<laughs> Ay Allah. Döndün.
Çabuk bitti benimki.
<laughs> Hevesin kaçtı senin. <laughs> Ay vallahi çok tatlı. Ben senin çocukluk fotoğrafını ilk defa gördüm bu arada.
Ben çocukluk fotoğrafından daha çok ergenlik fotoğrafını merak ediyorum.
Bakayım.
Var mı?
Vardı.
Ama
Aa,
ay gözler.
İnanılmaz. O saçlar ne oldu?
Anlat Arto.
Senin gibi bir kadın çıktı karşıma.
Anlat Allah aşkına.
<laughs> Ve senin gibi bir kadın her şeyimi yedi bitirdi.
Stresten dökülmüş olabilir.
Ah.
Şu güzel, güzel miyim kız?
Ay
Dalga
Ben kendimi
gözlere
dalga.
analiz edemiyorum.
bak. Güzel tabii ki.
Ama eskiden çok beğenirlerdi benim. Bir daracık popom vardı böyle.
Ben şimdi inceliyorum. Aa.
Daracık.
Ha, bayılırlardı kızlar falan.
Var mı? Poponu da getirelim ekranlara.
Yok, popomu
Daracık popom vardı diyor.
Ay Arto'nun bir ilk çıktı sahne yıllarını görelim ya.
seninki maşallah olduğu için tabii sen alışkın değilsin daracıklara. <laughs> Şimdi seninki kadar oldu Allah için.
<laughs> Şey Diyarbakır karpuzu gibi otura otura büyüttü.
Sus. Peki nasıl, güzel miyim?
Seni Allah
Ay
Nasıl?
Bir şey söyleyeceğim.
Ben kendimi analiz edemiyorum tabii.
Şşş, yani.
Ama çok stil bir çocuktum. Çok yani dans.
Her zamanki gibi Gömlek Reis, Arto Dalga.
Evet yani. Ay Murat Reis teşekkür ediyorum aşko.
Vallahi ben...
Gözü kaşı çok iyi. Ağzı bu küçücük baksana. Gençlik ya.
Halbuki o ağız o zaman küçükmüş ama şimdi gördüğünüz gibi maşallah.
Yağmur yakışıklı mı? Doğru söyle.
Bir sempatik.
Bakar mıydın?
Ay sempatik dediğini
Sempatik.
Bakar mıydın?
beğenmemiş demek.
Ha?
Hayır ya.
Şey değil mi?
Sempatik.
Yakışıklı olmazsa sempatik der.
Tabii tabii.
Ama bir dakika.
Hayır. Bir kız ayarlarsın ya da erkek ayarlarsın arkadaşına böyle yapar. Sana ayarlanacak kişi sonra nasıl?
Ha. Nasıl buldun?
Güzel mi?
Ha.
Yani yakışıklı mı? Çok şeker. Bayılacak o kadar esprili.
Çok sempatik.
Kesin iğrenç yani, anladın mı? Çok çirkin ama çocuğu pazarlasın diye karşı tarafa, arkadaşına.
Ay gözü küsüme.
Çünkü niye? Ekipçe gezsinler istiyorlar ya.
Ya.
Onun için yanına da bir
Nasıl biliyor?
Ay
tabii
Doğru söylüyor.
inanılmaz.
hayatımızda olan şeyler ya.
Ay.
Ama birlikte gezsinler. Ay dünya tatlısı, inanamazsın. Gör çocuk maymun ama. <laughs> Ya da kız koca böyle.
Ya Arto kabul etmiyorum, hayır.
<laughs>
Hayır kabul etmiyorum. Burada kaç yaşındasın?
Ne bileyim herhalde 14, 15.
Tamam 14 yaşında zaten bir çocuğa aşık olamazdın.
Tam ergenlik.
14 o daha böyle bıyıkların yeni terliyor gibi.
Tabii belki de 10, 12, 13 mü bilmiyorum ki.
Ay Artucuğum bıyıkların terlemiş, gel
Aşk.
Ver bakayım kız bıyıklarımı terli.
aşkım.
Ay.
Öyle kal.
Fondöteni çıktı adamın.
Hadi şunları, ay şu yılanları görmek istiyorum ben asıl. Bunların çocukluk resimlerini.
Ay Allah.
Bakın ne estetikler, bak ne
Bir gör bakalım.
Bakalım.
estetikler.
Yağmur'la devam edelim. Yağmur Çevik çocukken bakalım nasılmış, nasıl değişmiş.
Kim geliyor? Aa babaannemle.
Kız,
Aa, aynı mı? <laughs>
yanakların dolu doluymuş ha.
Ay kiloluymuşum.
Kiloluymuşsun. Toraman gibiymişsin.
Ben prematüre mi denilirdi?
Ne?
Öyle mi doğdun?
Öyle doğmuş. 2,5 2,600.
Prematüre.
Prematüre miydi? Yanlış söylemiş olabilirim.
Prematüre.
Vallahi anne sütü mü yaramış bu kadar maşallah.
Gerçekten.
Tabii canım, prematüre doğan bir bebek için şu halin maşallahın var.
Minicik.
Ve şu halin.
El kadar.
<laughs>
Şimdi <laughs>
<laughs> Ay. Babaannem. Bak yandan profilime bakın. Çene hattım burun babaannem değil mi? Aa, birkaç tane var.
Bu hangisi?
Annemle.
Şimdi şu ufak o bebek olan mısın yoksa?
Annem. Bebek olan benim.
He.
Öteki evet kucaktaki ben o annem.
kucaktaki sen misin? Bak burada zayıfsın.
Ama yani biraz daha kız
Ay bacaklara bak.
Kız bir şey söyleyeceğim.
biraz daha büyüyor olsa anlayacağız.
Annen çok güzelmiş.
Evet.
Ay annem çok güzel.
Aa.
Hiç annene benzeme, babana mı benzedin?
<laughs> Anneciğim.
<laughs> Baban Allah affetsin biraz çirkinmiş galiba.
Çok güzel kadındı. Babam çok yakışıklı.
Ya Allah affetsin.
<laughs>
Babam çok yakışıklı.
He.
Aa.
Ama anan yakış. Ay anan güzel.
Kime benziyorsun Yağmur?
Beni anneme benzetirler. Deniz'i de kardeşim de babama benzetirler. Deniz'i gördüğünüz zaten.
Evet evet geldi burada gördük.
O aynı babamdır.
Hani birbirinizle çok benzemiyorsunuz muhabbetini falan yapmıştık burada.
Evet. Anneciğim. Selam olsun hepsine.
E hadi Hande'yi de verelim.
<laughs> Hadi.
Hande kesin kendi resimlerini Photoshop'la göndermiştir. <laughs> Bebeklik resimlerini bir.
Yok hayır.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Sarışın mavi gözlü bir şeydir.
Çirkinliğe tahammülü yok. Yaşlanmaya tahammülü yok.
Bak bakalım.
Yaşlanır, bezi yaşlanmış, kendisi nasıldı? Hala böyle. Ulan dedim bu nasıl yaşlılık? Bak ki seyredin şimdi.
Ajda Pekkan olacak o.
<laughs>
Bak ay parçası.
Aa bak sarışın mavi gözlü. Annem arkadaki.
Görüyor musun?
Mavi gözümü.
O benim Ebru ablacığım. Umut abim aynı zamanda ikisi kardeşler, halamın çocukları.
Sana onlar mı baktılar?
Şuradaki yok, bu bir aile fotoğrafıydı aslında hep birlikte.
Sana seninkiler bakmamış.
Orada biz hani daha yakınlaştırıp hani beni de ekranlara verelim diye görüyorsun değil mi?
Sen de bakın.
Ay parçası.
Anası babası bunu başkalarına vermişler büyütsünler diye. <laughs> Baksana.
Kuzenlerim bak annemle yine ben sarışın,
Anne tanıdım şimdi. Ay
Kıvırcık.
kıvırcık saçlı.
inanmıyorum, bu çok güzel.
Yani ay parçası gibi bir çocuk. Bak aynı.
Evet.
Bak nasıl benziyorum.
Bak annen de açıkmış.
Hande.
Annem ilk evlendiğinde babamla açıkmış.
Evet.
Sonra hayır, kendi isteğiyle, tamamen kendi isteğiyle.
Peki babam mı döndürdü onu? Çünkü konumuza da bağlı da onun için daha sonra Meriç'le de konuşacağımız.
Evet evet. Annemin tamamen kendi arzusuydu.
Çok mu kötülük yaptı acaba?
Kim kime kötülük yaptı?
Hayır, bazen böyle vicdani şeylerinde oluyor ya.
Ah benim annem bir
Mesela ben ilk
Ben
nurludur.
kötü bir şey yapayım.
Anneciğim burada asla annemle yan yana gelmeyecek bir kelime varsa kötülük.
Hemen Allah'a yaslanırım. Hayır hayır. Ben mesela yanlış bir şey yapayım.
Hiç.
Hemen Allah'a şey yaparım.
Yok, hiç annem hiç öyle değildir.
Affet beni diye.
Annemi zaten tanıyan bilir Akçakoca'da. Gerçekten çok nurlu bir kadındır.
selam olsun hepsine.
Telefonla şu an bak ses tonunu duy. Sen zaten huşu içerisinde yani
Ama bir merhabalaştık ya zaten çok
Evet belli belli.
merhabalaştı. Yani anneciğim izliyor.
ya soruyorum işte yani.
Yok yok benim annem gerçekten nurlu anam benim.
Sen peki nasıl böyle çıktın hani nursuz?
Bütün aileler. <laughs>
Ben de Allah'ıma şükürler olsun Medya'nın kızıyım. O Medya'nın kızıyım.
Kimin? Medya annenin.
Annemin adı.
Ben de onun gibiyimdir.
Yok bence sen babanın kızısın galiba. Bir şirret böyle bir.
Babamın da kızıyım. Şirret kısmında yani
Annen öyle değil çünkü.
Yok babası da değil ben.
orada hesap sorma, doğruluk, dürüstlük kısmında babam. Annem daha böyle vur ensesine al ekmeğini, sessiz sakin. Ama babam daha böyle otoriter. İkisinden de almışım yani. Böyle siyah, beyaz ikisini de
Ha çıktı bak.
Heh.
almışım.
Ben işte bu halini biliyorum anacığının.
Anneciğim, annem ya vallahi ay ağlayacağım.
Gencecik vallahi nasıl. Hepsine selam olsun buradan.
Peki annen sana demiyor mu? Niye böyle giyiniyorsun?
<laughs> Ne?
Niye açıyorsun etrafını bilmem ne?
Nerem?
Şimdi nereye geldi?
Ama iyi ki <laughs> bugün kapalı ya.
Hiç, hiç. Zamana bak bir şey söyleyeceğim. Bu zamana kadar hiçbir şeyime tek bir laf, tek bir söz söylemediler.
İşte doğrusu o.
Ben
Anladın mı?
Evet.
çünkü bu dekolte ya da açıklık Bu hiç kimsenin hiç kimseye ahlak ya da edep dersi verebileceği bir konu değil. Herkes kendi ailesi içerisinde alacağı eğitimle ya da ahlakla ölçüştürülebilir. Evet. Benim annem bana hiç bu konuda ya da babam hiç bu konuda karışmadığı için ben bu kadar kendi ayakları üstünde delikanlı bir kadın oldum açıkçası. Ve her bir kararımı da her bir öyle denir ya, hükümet kadın denir, delikanlı kadın denir.
Ne kadar cinsiyetçi bir söylem, delikanlı. İşte biliyorum bile ben mahsus başka bir şeyi hani belli edeyim.
Neyse çok biz kendimizi konuştuk.
Evet, aynen.
Ayol bırakın boş ver.
Evet, hayır daha sonra yine konuşacağız zaten Meriç'te bazı
Anneciğim öpüyorum seni. Hadi
Evet, bunları
şeyleri.
valla bir anda bir dalıyoruz burada
konuşacağız.
Evet, sus.
kendi kendimize konuşmaya. Ne alakası var?
Ömürcüğüm sen bizi uyar.
Hadi şimdi Melisa'yla öyle ama yani konuşurken bir
Ama hayatın gerçekleri aslında.
Evet.
anda kendimize dalıyoruz.
Evet.
Bir anda kendimize anlatmaya başlıyoruz. Boş verin. Bana bakın. Biraz dedikodu yapalım. Şimdi bir